Merhaba arkadaşlar, ben Ilgaz. Bugün sizlerle Mini Dino Hunter'ın altıncı bölümündeyiz. Geçen bölümde setimizi tamamladık. Bu bölümde de e, hadi oynayalım. Bu bölümde evet görüyorsunuz bileziklerimiz kolumuzda. Bu bölümde oyun oynayalım bir sürü. Çok bir şey yapmayacağım bu bölüm. Sadece kaptıracağım, oyun oynayacağım. <clears throat> Hadi başlayalım. Hadi bu da kalsın. Şimdi evet, şu an oyuna giriyor. Şu şeyi şuraya koyayım. Tamam, oyundayız. Oh. Arkadaşlar sanırım hmm, ne bileyim, Beren video çekebilir. Onu da aha birisi öldü. Diğeri de ölecek az sonra. Level atlamak üzereyiz bu arada. Böyle e, bu şeyi alamayacağız. E, oyunu. Ben salacağım. E, beni öldürsünler. Bıraktım. Oh, geçmiş olsun. Evet, şimdi saldım oyunu. Hadi bakayım. Şöyle bir tık açayım. Bir tık daha açayım. Hunter level yedi olmuş. Oo iyi. Hunter level olursa silah falan açılacak. İnşallah on yapabiliriz. Evet, bu da kalsın. Evet, selam dostum. Hadi bakalım coşturalım. Ben level atlamak üzereyim bu arada. Gerçi şu an atlamak istemiyorum çünkü e, böyle çok sıkışık bir zamanda atlayayım. Neden? Çünkü bu şey var ya gençler. Level atlayınca canınız doluyor ya. Hani canım azken yaparsam eğer diye düşündüm. O yüzden bebelaklara çok fazla saldırmayacağım. Ama bu bölümde canım azalırsa tabii ki de e, bebelaklara saracağız. Şimdi gidiyoruz. Allah. Aa, biri öldü.
Yalnız bizim canımız dolsun yani. Evet, canımız doluyor arkadaşlar ve Varen olarak devam ediyoruz da boş boşuna canımızı doldurduk. Keşke şimdi doldursaydık. Neyse hadi. Gelme lan. Allahu Ekber. Abi hadi yirmi level'lık şeye vur. Şuna vur. Bug'da kaldı. Yok kalmadı. Allah. Korktum ayı. Bu yirmi level'lıklar falan da ölecek galiba, bilmiyorum. İnşallah ölmez. Yardım ediyor. Ay yirmi level'lık yaşıyor. Hem de çok azıcık canlı. Bir de o neden öl- ölmek üzereyse artık ben bilmiyorum. Mermim bitiyor ya. Oho. Mermim bitti arkadaşlar. Adamla şu an dinozor çok fena tarıyoruz da adam ölecek. Ben de öleceğim galiba. Hadi abi sık. Al, mermim bitti. Ah. Güzel oldu, güzel güzel. Adamı izliyoruz. Bence yenemeyecek. Ben sonucu öğrenip geleceğim. Hadi çocuğum ya. yirmi dakika geçti, hadi hadi. Arkadaşlar şu an ciddi ciddi yirmi dakika geçti. Şu salak insan hala ah mal. Öyle geberirsin işte. Salak ya. Alacaksın sıkacaksın işte, neyin artistiyse anasını satayım. Evet. Gidiyoruz. Bir el daha.
Ah, kendi kendine girdi ama inşallah iyi derken al sana iyi dedi bana. Oğlum Allah aşkına şunlar bana gelmesin. Bir dakika gençler. Salak ne yapıyorsun? Yeminle salak ya. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? İşsiz herif. Çıktı. Bak ona öyle değil böyle sıkılır çocuk. Gördün mü? Ha biz özelliğimizi kullanmayı unutmuşuz. Evet biri öldü. Tebrik ederim oradan. Öldüğü için adamsın. İyi ki geberdin. Zaten kalabalıktan başka bir şey yapmıyordun. Hayır Sebastian ölme. Seni koruyacağım. Of şu an iyi işledik oraya. Ya geberin Allah aşkına uğraştırmayın ya. Ya üf, canım bile gitmiyor. Hadi gel. Uğraştırma beni ne dersin? Heh yere yat. Hadi bak da kaldı. Koş koş koş. Boşa gitti özellik. Şu an bıçakla koşturuyoruz. Allahu Ekber. Ya çocuk kaçıp kaçıp durma tamam. Ölürsen öldün geçmiş olsun da. Dur da biraz vurayım. Durdu evet. Allahu Ekber. İşliyorum. Hadi oğlum. Çok iyi işledim bir sürü. Artistlik yapma bana ayı. İşledim. Kırdım kalkanını. Şimdi sıra kendisine geldi de. Siz bir aradan çıkar mısınız? Bizi baş başa bırakın. Babanı çağır.
Hadi oğlum. Ya Sebastian öldü ve çıktı. Yani ödülleri paylaşmayacağız. Mermim bitiyor arkadaşlar. Gene mermim bitti. Hadi o zaman shotgun çalışmaya devam. Şu an el bizde. Aldım aklını. Evet. Megatrop Slayer. Slayer. Ay, güzel. Oğlum bastık aklınızı alırız öyle. Adam onun. Oh, sekiz yüz rating ve kontrat. Güzel, on dakika olmuş. Kontratımız var. Ee, bir şey yükseltelim zırhımızı falan böyle. Force. Gir Force'a. Aa, bir şeylerin update'i mi açılmış ki? Sanırım evet. O evet. Updateledim. Şimdi efendim seni updateleyebiliyoruz. Defans. Upgrade yapabiliyoruz. Neyi geliştirelim? on iki def, on iki def, sekiz def, H P dört. Ne geliyor? Defans on iki artıyor. O iyi. Bunu yükseltelim hadi. yirmi def oldu maşallah. Son elimize de girelim. Hadi bakalım çabuk. Kampta da bir şey açılmış veya bu video. Bir tane de single player atalım birazcık. Bitsin. Hı, evet. Güzel. Şimdi hadi single player oynayalım. Single player bakalım işte ya. Oynarız. Şuna gir. Ee, Hunt T-Rex çarpı bir. T-Rex öldürecekmişiz. Öyle. Kaç level ona göre. Hadi T-Rex yolla. Girme araya dostum. T-Rex'i mi yollayın? Hadi. Çık T-Rex. Elma dersem çık, armut dersem gene çık. Hadi çık. Armut, elma hadi.
Hadi. Aa, çıkıyor evet. Dana geldi dana. Allahu Ekber. beş level'lık bir T-Rex'le kapışacağız. Şöyle biraz uğraşalım T-Rex'le. T-Rex arkadaşlar. Yalnız çabuk öldü ha. Kolaymış. iki dakikada geberdi. Alırım aklını çocuk. Ya sana ne oluyor, geber Allah aşkına ya. Allah şatkanla öldürdüm. Neyse e, bu fena değildi. Bu e, görev bittikten sonra video da bitecek artık. Çünkü on üç dakika falan olmuş. Hadi abi çabuk bitsin yalnız. Ben e, yüklemem lazım bu videoyu. Acil çünkü. Evet aldım aklını. Şimdi öldü T-Rex. Evet, T-Rex'imiz öldü. Paralarını aldık. Hadi hadi bakalım yola gel. Ya düşünsenize bundan kontrat veriyormuş. Ben bundan yüz tane oynarım. Kazandık evet. Kolaydı. Hadi bakalım. Ne verdi? Ne vereceğim? Hiçbir şey vermedi. Cani pislik. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atmayı, like atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.